İYİ Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın açıklamasına Düzce Belediyesi'nden yanıt geldi. Düzce Belediyesi tarafından yapılan açıklamada Erdoğan Kefeli tarafından ortaya atılan iddialar yalanlandı. Düzce Belediyesi tarafından yapılan açıklamada belediye işçilerine yönelik yapılan iddiaların asılsız olduğu belirtilerek yirmi dokuz kişinin değil dokuz kişinin iş akdine son verilmiştir denildi. Düzce Belediye Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bugün İYİ Parti Düzce İl Teşkilatı'nın basın toplantısında gündeme gelen işçiler hırsızlık ve tacizle suçlandı. Baskı ve tehdit ne zaman meslek sırrı oldu şeklindeki yalan ve kışkırtıcı iddialara yönelik aşağıdaki açıklamanın yapılması gerekli görülmüştür. Her kurumsal firmada olan akış içerisinde düzenlenen performans değerlendirme çalışmalarımız kıymetli basın mensuplarına yanlış aktarılarak gerçek dışı ifadelerle Düzce Belediyesi ve personeli arasında gerginlik çıkarma amacı taşımaktadır. Kurumumuzun performansı doğrudan çalışanlarının disiplinine bağlıdır ve bu orantının korunması işveren olarak bizim sorumluluğumuz altındadır. yirmi dokuz kişinin işten çıkarılmasıyla alakalı ihtarların gönderildiği konusunda kamuoyunu yanlış yönlendirici ve infial yaratma amaçlı açıklamalar gerçeklikten uzak ve yalandır. Personelimizin gösterdiği çalışma performansı her iş yerinde yapıldığı gibi yasal mevzuatlar çerçevesinde denetlenmekte ve buna göre düzenleme yapılmaktadır. Buna göre kurumumuzda çalışan yirmi dokuz değil dokuz kişinin iş akdine son verilmiştir. Yeni yönetimle birlikte başlayan mali disiplin tedbirleri kurum gelir ve giderleri arasındaki dengeyi büyük ölçüde değiştirmiştir. Bu sistemin oturtulması sürecinde hiçbir çalışanımızın maaşı eksik kalmamış, takip eden ay bitmeden ödenmiştir. Mali kaynaklarımızı beklediğimiz seviyeye ulaştırmamızla birlikte iki bin on dokuz yılı Nisan ayından başlamak üzere mesai yapan değerli çalışma arkadaşlarımızın fazla mesai ücretlerini de düzenli bir şekilde ödemekteyiz. İYİ Parti Düzce İl Başkanlığı'nın yaptığı açıklama, Düzce Belediyesi personelini yönetime karşı kışkırtma, temsil yetkisini kaybetmiş eski bir sendikacının belediyemiz çalışma ahengini bozma gayretleri olarak değerlendirilmektedir denildi.